Furkan Dede, bayağı uzun tartışmalar var. Hangisinden başlayacağımızı şaşırıyoruz ama tabii ki bir yerden gireceğiz. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Şimdi Berna olayı şöyle başlatıyor. Sema'ya diyor ki doğru savaş diye bağırıyor. Berna doğru savaş diyor. Şimdi halbuki bakıldığı zamansa Sema bana göre aslanlar gibi savaşıyor. Sema'nın savaşmasında hiçbir tezatlık, hiçbir hata yok. Sema aslanlar gibi her şeyini ortaya koyarak savaşıyor. Aslında Berna bence korkak savaşıyor. Tam tersi. Sema aslanlar gibi mücadele ederken Berna on saniyede bir kendini yere atıyor. Kendini yere bırakıyor. Sema'nın üzerine gitmiyor. Devamlı kaçak oynuyor. Demek ki burada baktığın zaman ben Berna'nın bu dediğine hiç katılmıyorum. Sema korkak morkak oynamıyor. Aslanlar gibi savaşıyor Sema. Sema aslanlar gibi savaşırken bir anda korkaksın sen diyor Sema'ya. Benim tanıdığım Sema Allah'tan başka hiçbirden korkmaz. Sema hiç korkak bir yarışmacı değil. Sema her girdiği yarışmada bugüne kadar elinden gelen her şeyi yapmış ve Survivor'a damgasını vurmuş yarışmacılardan bir tanesidir. Sen önce Berna olarak Survivor'a damga vuracaksın. Ondan sonra bugüne kadar Survivor'a damga vurmuş bir kadına korkak diyeceksin. Bence Sema bunu hiç hak etmiyor. Orada bir kere görüşümüzü koyalım ortaya. Sonra sen hilekarsın diyor Sema'ya. Sema bana göre yine hilekar değil. Sema oyunu neden bırakıyor? Sema oyunu sakatlığından dolayı bırakıyor ve Sema zaten oraya giderken de bazı problemler olan bir kadın. Yani bazı sakatlıklar olan bir kadın olarak oraya gitti.
Aşil tendonunda problem var.
Aşil, şimdi Aşil tendonun ne olduğunu Berna bilmiyor herhalde. Aşil tendonu ben Berna'ya anlatayım. Aşil tendonun koptuğu zaman ne olursun biliyor musun? Sanki böyle kafanı böyle çatıya beş altı kere vurmuş gibi dan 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 olursun. Ne olduğunu şaşırırsın. Aşil tendonu kopması demek sanki böyle hani oku atarsın ya. Hı hı. Cüneyt Arkın'ın filmlerinde böyle ok atarlardı. Onun gibi ok atmış gibi olursun. Bam diye. Yani inanılır bir şey değildir. Allah kimsenin başına vermesin Aşil tendonu.
Amin.
Bu yüzden de Sema hiç oynamıyor. Sema orada ne oldu? Sema sakatlandı ve ne dedi? Sema sakatlandım, devam edemeyeceğim dedi. Fakat sonra ne olduysa Sema tekrar devam etti veya devam etmek zorunda kaldı. Takımını yalnız bırakmamak ve oyundan kaçmamak adına. Sema bunu devam ettirirken oradan Berna yine Sema ile takışırken oradan ne alakası varsa diğer bench'teki rakiplerinden diyor ki siz de hilekarsınız. Orada da yalandan sakatım diyenler var diyerek oradaki uyuyan yılanları uyandırıyor. Ve uyuyan yılan uyandığı zaman da yılan biliyorsun uyanınca böyle bir anda bir yere sokar. O da kim? Nagihan. Nagihan'ı uyandırdı bir anda. Nagihan halbuki hiç olaylarla alakası yok Nagihan'ın. Ne dedi Nagihan'a? Orada hile yapan insanlar var.
Ve siz de Sema gibi numara yapıyorsunuz deyince Nagihan dellendi. Nagihan dellenince de <laughs> Nagihan dellendiği zaman neler yapabileceğini zaten hepimiz biliyoruz. Nagihan dellenince de Nagihan devreye bir anda girmiş oldu ve Nagihan devreye girerken de Nagihan daha sonra Berna'yı gelip çekiyor ya, ama ondan önce Sema olayı var. Sema'dan giriyorum tekrar. Ya Nagihan'a geleceğim, Sema'yı söyleyeyim.
İlk önce Sema'nın üzerine yürümesinden bahsediyorsunuz aynen.
Heh, evet şimdi şimdi şöyle ve oradan e, Sema sinirleniyor. Sema sinirlenip onun üzerine doğru gidiyor. Şimdi orada benim bir şey dikkatimi çekti. Sema üzerine giderken, şimdi Sema nasıl üzerine gidiyor? Sema bayağı çıldırmış bir şekilde üzerine gidiyor. Şimdi orada Sema üzerine gidip Sema orada Berna'ya bir şey yapsa diskalifiye olabilir mi? Çünkü Sema çok fena gidiyor orada.
Gidiyor orada onu Yunus Emre tutuyor.
Yunus Emre tutuyor da şimdi Yunus Emre'den önceye gelelim. Orada Sema ilk önce kimle karşılaşıyor?
Seda ile.
İkizinle.
Seda'ya bir omuz atıyor.
Tamam bak şimdi Seda. Seda'nın şurada şöyle bir şey yapması lazım. Seda ikizini çok iyi tanıyorsun ve eğer Sema oraya giderse diskalifiye olabilir. Çünkü Sema freni patlamış damperli kamyon gibi.
Hı hı.
Yani Sema vites boşalmış Sema'da gidiyor Sema.
Evet.
Orada tutacaksın kardeşini hemen. Tut. Oraya bırakma. Bırakırsan tehlike var. Tut abi orada bir sakinleştir Sema'yı. De ki Sema sakin ol kızım de. Çünkü ikizisin yani. Zaten orada Sema seni dinleyecek. Durdur bir Sema'yı. Oraya yollama.
Ben dinleyeceğini zannetmiyorum.
Efendim?
Bence dinlemez.
Dinlemese de bir...
Hatta Seda'yı daha küçük düşürücü bir duruma sokabilir. Seda o yüzden o topa girmez bence.
Tamam ama ben ben orada e, tut, ben tutarım.
Tutardım diyor. Doğru.
Tutarım. Ben tutarım. Bırakmam Sema'yı yani. Orada Sema'nın iyiliği için tutarım. Ha Seda sonradan gitti Seda. Sonradan gitti kız. Allah var. Ama bence daha önce davranıp orada Sema'yı durduracaktı Seda. Çünkü vücut vücuda geldiler.
Hı hı.
Tesadüf belki Seda orada olmayıp başkası da olabilirdi ama Seda'nın orada olması bir şanstı ve Seda kardeşini ikizini durdurabilirdi diye düşünüyorum. Sonra Sema gitti oraya. Sema oraya gitti. Kim geldi? Hikmet geldi. Yunus Emre geldi. Sema senin dediğin gibi. Sema hani dinlemez dedin ya, Sema Hikmet'i orada dinlemedi ama artık dip dibe gelmişsin. Yani orada daha önce adrenalin yüksektiyken tutsan iş halledebilirdin ama artık oraya gelmiş Sema, iş işten geçmiş. Geldi Sema oraya. Sema orada Berna'ya bir hareket yapsa diskalifiye bile olabilir. Bu yüzden Sema'yı orada arkadaşlarının o kadar yaklaştırmaması lazım. Sema'nın iyiliğini düşünüyorlarsa. Orada mesela bak farkındaysın. Sema giderken birkaç kişi orada duruyor ve tutmuyorlar Sema'yı.
Evet.
Tutacaksınız kardeşim.
Yok be abi.
Niye?
Ben şöyle tartışmalarda, bu tarz kavgalarda insanlar tuttuğu zaman daha çok hiddetlendiğini düşünüyorum.
Tam olarak öyle oldu bu akşam.
Hayır ama ben, ben bak. Şimdi bir dakika bir şey diyeceğim sana.
Yani sen de bu masada bunu çok anlatmışsındır.
Evet.
Bırakın tutmayın dedikleri zaman ne yapacaklar birbirlerine? Yani Sema tutacak, Berna'nın saçından böyle çevirmeye mi başlayacaklar?
Hayır ama ama hayır ama orada şimdi şöyle ayıran yok. Sema E beşte gibi gitti Sema.
E tutmayın diye.
Sema E beşte gibi gidiyor. Kimse ayırmıyor. Ötekilerinde insanlar araya giriyor. Yani diyoruz ya girmeseler birbirine saldırmayacaklar. Ayırıyorlar ya, burada ayırma yok. Sema E beşte Karyon'da gibi devam ediyor Sema. Burada var mı bir ayırma?
Onun için Sem- e, Sema'yı burnuna kadar gönderdiniz Berna'nın. Burnuna kadar gitti. Bırakılır mı o kadar?
E, laf söylüyor herkese. Ne yapacaksın?
Bir şey yap.
Hayır.
Bozuyor herkesi.
Tamam. Ben, ben olsam ben olsam bir şekilde tutarım kardeşim. Ben orada Sema'nın tutulmasından yanayım. Çünkü Sema orada yanlış bir şey yapsa kız diskalifiye olabilir.
E seni rencide etse ne yapacaksın?
Ya rencide etse derken rencide etse de bir şekilde şansımı denerim.
Denedi. Seda da önüne geçti.
Yok Seda, ilk, Seda tutmuyor ilk başta.
Çekil şuradan be diyor.
Ya tamam tutacak kardeşim. Sonra gelelim.
Hanzade, Hanzade'nin de bu konuda ilgili fikir alalım. Pek katılmıyor galiba.
Tamam peki.
Ben bu konuda tam tersini düşünüyorum. Sema bence e, Berna'nın yüzüne bakmaya gidiyor. Yani yüzüne bakarak bir şeyler söylemeye gidiyor. Ama o kadar insan önüne geçip fiziksel olarak onu tutmaya çalışıyor ki o tutanlara sinirleniyor. Yani ben asla Sema'nın Berna'ya fiziksel bir müdahalede bulunmak için gittiğini kesinlikle düşünmüyorum. Çok sinirli olduğu için en sonunda ulaştığında yaptığı gibi Berna'nın yüzüne bakıp söylemek istediklerini suratına söylemek için oraya o hızla, o şiddetle yürüyor. Ama o kadar insan ona e, sanki kavgaya gidiyormuş muamelesi yapıyor ve fiziksel olarak onu zapt etmeye çalışıyorlar ki o, o tutanlara sinirleniyor. Akabinde zaten ne oluyor görüyoruz, Berna'ya ulaştığında şu şekilde bir şeyler anlatmaya çalışırken araya Nagihan giriyor. Yani Sema aslında Berna ile karşılaştığında kesinlikle ona fiziksel bir şey yapmaya gitmiyordu. Yüzüne bakıp suratına suratına bir
Ama sen şimdi
İnsanlar mı
şeyler söylemeye gidiyordu.
sen şimdi ama
suçlu şimdi?
<clears throat> Suçlu demiyorum Semih.
bir dakika. Hanzadeciğim sen şimdi ama bir dakika. Bir şey diyeceğim sana.
İnsanlar fiziksel olarak, ben şimdi
Sen şimdi gördüğün için gördüğün sen olayın sonunu gördüğün için bak olayın
Biz insanların zihnini okuyamayız. Evet.
gördüğüm için değil ben yani.
bir dakika ama sen şimdi olayın sonunu gördük biz. Şimdi sen olayın sonunu gör, gördüğümüz için biz
Tamam zaten
Evet.
öyle bir yorum yapmak bana göre kolay.
evet ama diyoruz ki
Ama şimdi olayın sonunu görmeden Sema'nın ilk oraya giderkenki halinle senin dediğin gibi ben Berna'ya bir şey yapmayacağım diye gidiyor diye onu o bir hayal.
tamam da siz öyle bir anlat ama ama siz öyle bir anlatıyorsunuz ki Sema saldırmaya gidiyor, vitesi boşalmış bir şekilde saldırmaya gitmiyor.
O bir hayal. Evet evet saldır öyle gidiyor.
Yani öyle gibi gözüküyor olması sonunda ya, hayır sanki Sema'yı suçluyormuş gibi olduk şu an.
Nereden bilebilirsin ama ben şimdi Sema'nın nereye gittiğini o kadar şiddetle giderken tut, tutmam lazım Sema'yı.
Yani Sema'yı sanki diskalifiyenin ucundan dönmüş gibi lanse edildi bence şu
Yo ben Sema'yı suçlamıyorum.
Evet, Sema'yı suçluyoruz.
an.
Kim suçluyor?
Bence Sema
Ben suçluyorum.
Ben Sema ben suçlamadım mesela.
Tamam.
Ben
Ben suçluyorum.
bence Sema diskalifiyenin ucundan falan dönmedi.
Ben suçluyorum.
Ben diskalifiyenin ucundan döndü demiyorum hayatım.
Arkadaşları tut. Öyle gibi sanki. Ben mesela dinlerken öyle anladım.
Yani onu tutmaları lazım. Olabilir orada çünkü dip dibe gelirsen herhangi bir hareket olabilir.
Tutmaya çalışanları da suçlu bulmuyorum.
Bu kadar basit.
Tutmaya çalışanları da suçlu bulmuyorum. Ama Sema asıl o tutmaya çalışanlara sinirleniyor. Kesinlikle ve Berna'ya doğru gittiğinde ona fiziksel müdahalede bulunacağını düşünmüyorum. Hani böyle zor zapt edilecek, freni boşalmış araba gibi gidiyordu gibi bir durum yok yani.